Ve aynun tehrucu minha mislu ra'si zubaba. Bir göz ki sürekli kendi hatalarından dolayı, isyanından dolayı, perişanlığından dolayı, çaresizliğinden dolayı ağlıyor. Aynı sinek gözü gibi, sineğin başı gibi böyle damlalar gözünden akıyor. Gözyaşları akıyor. Bu da günahkar da olsa dahi Allah-u Zülcelal Azze ve Celle o içten Allah'ın korkusundan dolayı ağladığı için Allah Azze ve Celle o göz sahibi kıyamet gününde ağlatmayacaktır. Zira dem'atul asi tutfi'u gadabar Rabb. Bir insan eğer Allah'ın gazabına bile mazhar olmuşsa, bir günah işlemiş, bir hata işlemiş, herhangi bir şekilde artık bu insan Allah gazabını kendisine gönderecektir. O gazaba artık layık olmuştur. Ama bir an kendine geldi, Allah-u Zülcelal'in Azze ve Celle gazabına daha uğramadan ağlamaya başladı. O gözünden, o gözünden akan gözyaşları diyor Allah'ın gazabını söndürüyor. Allah Azze ve Celle buna gazabe gelmiş, buna gazap edecektir. Allah'ın gazabına layık olmuş. Fakat kendisi bildi ki çare yoktur. Allah'ın kapısından başka sığınacak, varılacak, kurtulacak herhangi bir yer yoktur. Kendi halinde bir köşeye sığındı, ağladı, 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 Allah'a yalvardı. İçten pişman olduğu yaptığında Allah'a ahd etti, söz verdi, tevbe etti. Bir daha artık ben bu işi yapmayacağım. Allah-u Zülcelal diyor o gözyaşları gördüğünde Allah'ın gazabı sönüyor. Allah'ın gazabını söndüren diyor o gözyaşları oluyor. Onun için biz sürekli kendi halimiz için ağlamamız lazımdır.